Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlere sözcük türlerinden edat ve bağlacı anlatmak istiyorum. Evet, açalım burayı. Sözcük türlerinden edat yani ilgeç, bağlaç konusunu anlatmak istiyorum. Evet sevgili öğrenciler, edat ve bağlaçlarla ilgili bu kazanımlarda size bu, bu kazanımda ne öğretmek istiyorum size? Öğrenci edat ve bağlacı ayırt edebiliyor mu diye sorular geliyor. Diyor ki aşağıdakilerin hangisinde edat vardır? Aşağıdakilerin hangisinde bağlaç vardır? Karma dil bilgisinde gelebilir. Sözcük türlerinden soru her yıl biliyorsunuz geliyor. Hemen hemen geliyor yani son yıllarda özellikle. Evet, biz sözcüğün türü, türü dediği zaman, sözcüğün çeşidi dediği zaman, sözcüğün görevi dediği zaman ne aklımıza gelecekti? sekiz tane sözcük türü aklımıza gelecekti. Bunu hep söylüyorum. Çünkü öğrenci sorunun içinde görüyor. Sözcüğün türü nedir hocam? Sözcüğün çeşidi ne demek? Sözcüğün görevi ne demek? Çünkü cümlenin de görevi olacak, cümlenin de çeşidi olacak. O yüzden sözcükler, konular ilerledikçe karışmaması adına soru tiplerini bilmeniz önemli. Şimdi ilgeç nedir? İlgeç, sözcükler ve kavramlar arasında anlam ilgisi kurmaya yarayan ancak bu görevler için kullanılan sözcüklere ilgeç diyoruz. Mesela ben burada şimdi size den başkayı örnek verdim. Kaç görevde kullanılmış onu inceledim. Ama şimdi edatların neler olduğuna bir bakalım. Bunları postitlere yazın sevgili öğrenciler. Masanıza asın. Oradan şuur altınıza gidip geldikçe bu yavaş yavaş yerleşecektir. Oturup da ezberlemenize gerek yok. Sanki, için, gibi, göre, tek, üzere, bir, kadar, ile. Mesela bu bir mesela çok tehlikeli. Sadece anlamındaysa edat, tek mesela. Tek seni sevdim, sadece seni sevdim anlamındaysa edat. Mesela ile. Ve diyemiyorsam eğer buna edat. Yani karış, karışacak olanlar var, onlara dikkat edin. Sadece sözcüğü de edat. Bunu söylemişiz zaten. Evet, den başka, den böyle, den e karşı, den dolayı, bunlar da ek olarak kullanılanlar. Tek burada görenin, görenin anlamını vermişim. Çünkü anlamından da soru geliyor. Diğerlerini siz birer kere okuyun. Bana göre sen daha güzelsin. Bana göre görecelik katmış. Güzellik görecelidir biliyorsunuz. İstanbul Antalya'ya göre burada ne yapmış? Karşılaştırma, daha serin. Ayağını yorganına göre uzat. Kendine göre davran, yani uygunluk. Bakalım şimdi başka sözcüğüne baktım burada. Senden başka kaç görevde kullanılmış? Başka başka konuşma. Fiilin yanında kullanıldığı zaman ne olmuş? Zarf olmuş. İsmin yanında kullanıldığı zaman başka sözcüğü ne olmuş? Sıfat olmuş. Başkası beni ilgilendirmez dediğim zaman ismin yerini tuttuğu için zamir olmuş. Ama haleki alarak gruplaşmış, gruplaşarak, öbekleşerek ne olmuş? Edat olmuş. O zaman ne diyorum ben? Türkçe'de sözcükler anlam içerisinde görev kazanırlar. Bakın başka sözcüğü zarf oldu, sıfat oldu, zamir oldu, edat oldu.
Peki bağlaç nedir? Cümleleri bağlar. Eş görevli sözcükleri ve öğeleri bağlar sevgili öğrenciler. Bakalım şimdi. Şimdi elliye yakın bağlaç var ama ben birkaç tanesini burada aldım. Ve ile. İle yerine ben V koyabiliyorsam bağlaç. Koyamıyorsam nedir? Edattır. D, D hep daha çok D sorusu gelir ve çoğunlukla da ÖSYM'de eşitlik anlamını sorar sevgili öğrenciler. Dahi, bile, yine, gene, hele, üstelik, yalnız. Örneğin yalnız ve ancak, yalnız ve ancak da özel ama anlamındaysa eğer, ama anlamındaysa yalnız ve ancak, ama anlamındaysa bağlaçtır. Yalnız ve ancak sadece anlamındaysa edattır. Buna da dikkat edelim. Nitekim kaldı ki bununla birlikte onun için gah gah, hatta bazen hem hem yahut veya gibi sözcükler. Bunlar nedir? Bağlaçtır. Bakalım ne demiştik? Cümleleri bağlar dedik değil mi? Geldi ama seni bulamadı. Gelmek ve bulmak iki tane cümle var burada değil mi? Yani iki tane yargı var. İki tane fiilleri ne yaptı? Birbirine bağladı. Eş görevli sözcükleri bağlar. Eş görevli sözcükler dediğim nedir? İsimleri bağlayabilir, sıfatları bağlayabilir. Ayşe ve Fatma yanıma geldi. Hatice ve Hasan yanıma geldi gibi isimleri bağlayabilir. Sen ve ben. Burada ne olmuş? Gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız zamirleri bağlamış. Evde ve okulda dediğim zaman dolaylı tümleçleri bağlamış. Nesneleri bağlayabilir. Kalemini, defter, kalemini ve defterini aldı. O zaman ne diyorum sevgili öğrenciler? Bağlaçların ve dediğim zaman tek başına anlamı yoktur. Söz gruplarını ve cümleleri bağlar. Söz grupları dediğim nedir mesela? Eş görevli sözcükler olabilir. Cümleler nedir? Geldi ama seni bulamadı gibi iki tane cümleyi bağlar. Bazı bağlaçlar cümlenin, düşüncenin akışını değiştirir. Ama, fakat, lakin, oysa gibi. Gelecektim. Bakın şimdi gelecektim ama yağmur yağıyor. Şimdi gelecektim, yağmur yağıyor dediğim zaman ama burada gelemiyorum anlamı var. Yani birden olumlu olan bir durum olumsuza ne yaptı? Çevirdi. D bağlacı önemli. Sorularda en çok D'yi soruyor ÖSYM. Bunun, bunu yüzden bunun anlamını buraya size aldım. Biraz uyudu da dinlendi. Dinlenmesinin e, sonucu ne olmuş? Uyuması. Nedeni, neden dinlendi? Uyuduğu için dinlendi. O filmi ben de izledim. Yani sen izledin, ben de izledim. İn, izlemek yönüyle eşitiz. Daha çok eşitlik yönü zaten ÖSYM'de sorulmuş. Benden bunu da mı sakladın, şaşırma. Sen sınavı kazanacaksın, kazanacaksın da biz göreceğiz, alay. Şarkı da şarkı hani, övgü. Sen eve gel de görüşeceğiz, tehdit. D D'nın T T şekli yoktur. Eğer D D'nın T T şekli olursa bu D, D halekidir sevgili öğrenciler. D halekiyle bulunma anlamıyla şeyi ne yapacağız? Bağlaç olan D'yi karıştırmayacağız. Ünlem nedir? Sevinç, korku, şaşma gibi ifadeleri bildiriyorsa eğer. Niye boynun bu kadar eğri demişler deveye? Akuzum hangi yerim? Doğru demiş. Ha göreyim seni. Hah İşte araba göründü gibi ifadelerde nedir? Ünlemdir. Duygu katan ifadeler ünlemdir. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Sen büyüdüğün vakit çocuğum, yine çiçekler açacak dallarda, dallarda açan çiçekler gibi yine çocuklar uyuyacak masallarda. A kişi zamiri sen, ben, o, birin ikinci tekil şahıs var. Rengi değiştirelim sevgili öğrenciler. Rengimiz bu sefer mavi olsun. Olur mu? Yine çiçekler açacak dallarda. Ne zaman açacak? Yine tekrarlama zarfı. Dallarda açan çiçekler gibi edat. Çekimli eylem neydi? Fiilin kök ya da gövdesinde ne gelecek? Haber kiplerinden ya da dil kiplerinden biri gelecek. Burada ne, ne gelmiş? Acak ecek eki gelmiş. Haber kipi de var ama bağlaç yok. Cevap D şıkkı. İkiye bakalım. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Ah, artık benim de benzim sarı. Damar kanımı dolaştırmıyor. Hiçbir kıyıya ulaştırmıyor beni Şehrazat'ın masalları. Bunda da rengi değiştirelim. Rengimiz ne olsun? Bu sefer yeşil olsun sevgili öğrenciler. Ünlem var mı? Ah, ünlem var. Sıfat var mı? Hiçbir kıyı, belgisiz sıfat. Zamir var mı? Benim, birinci tekil şahıs. Bağlaç var mı? Benim de benzim sarı, senin gibi, benim gibi eşitlik anlamı var değil mi cümlede? Edat yok. Cevap E şıkkı diyorum. Evet sevgili öğrenciler. Ne diyoruz? Edat ve bağlaçlar tek başına anlamları olmayan, cümle içerisinde anlam ilgisi kurmaya çalışan sözcüklere ilgeç, cümleleri bağlıyorsa, eş görevli sözcükleri bağlıyorsa ve dolaylı tümleçleri bağlıyorsa bağlaç. Bunların neler olduğunda ne yapacağız? Post-itlere yazıp masamıza yapıştıracağız ve ay ayrımını bu şekilde yapacağız. Bir de ünlem var. Ünlemde duygu, korku, sevinç, heyecan gibi sözcüklerde bize neyi vermiş oluyor? Ünlemi vermiş oluyor. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Size faydalı olursam ne ala. Beni de takip ederseniz çok sevinirim. Başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.